Ses olayları konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni konu başlığımız ünsüztüremesi. Adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar kelimenin kökünde olmayan bir ünsüz türeyecek. Ünsüztüremesi, lütfen dikkat edelim. Mesela bakalım hak kelimesine I, ünlüsü geldiği zaman biz bunu yazarken hakı şeklinde değil, ne diyoruz arkadaşlar? Hakkı diyoruz. Buna biz ünsüz ikizleşmesi de diyoruz. Aynı ünsüzden bir tane daha ortaya çıkması. Hakkı şeklinde ortaya çıkıyor. Yine his kelimesine mesela etmek yardımcı fiili gelirken ne oluyor arkadaşlar? Biz hissetmek demiyoruz. Ne diyoruz? Hissetmek. Aynı S ünsüzünden bir tane daha türüyor. Yani ünsüz ikizleşiyor. Yine örneklerimize baktığı zaman bazı tek heceli kelimelerde karşımıza çıkıyor. Şık kelimesi bakın şıkkı. Değil mi? A şıkkı, B şıkkı demiyoruz. Biz ne diyoruz? Şıkkı. Ama kelimenin köküne şık. Zam-ı, zammı, tıp, ı derken ne diyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada aynı zamanda bir ünsüzyumuşaması da meydana geliyor. Tıbbi, his-i, hissi, sır-ı, sırrı. Af etmek, yardımcı fiiller gelirken af etmek, affetmek, red etmek, reddetmek, hal olmak, hal olmak, zan etmek, zannetmek. Bunu bir önceki konuda ünlü türemesinde de bahsetmiştim arkadaşlar. Ünlü türemesiyle yardımcı fiiller, kelimelerle yardımcı fiiller bir araya gelirken arada bir ünlü türemesi ya da ünlü düşmesi ya da ünsüztüremesi meydana geliyorsa bitişik yazılır birleşik fiil demiştik. Bakın ünsüztüremesi örneklerini görüyorsunuz. Af artı etmek yardımcı fiili bitişik yazılmış affetmek. Neden? Bitişik yazılmasının sebebi şurada türemiş olan kırmızı harfle gördüğünüz, kırmızı renkle gördüğünüz F sesi. Red kelimesi. Bu aslında T ile biten gördüğünüz gibi bir ses. Fakat E ünlüsü geldiği zaman burada yumuşama meydana geliyor. T, D'ye dönüşüyor. Yumuşamanın yanında aynı zamanda bir tane de kendisinden türetiyor. Reddetmek. Yani şu kelimeyi bize sınavda verip hangisinde birden çok ses olayı olmuştur diye sorsa burada gördüğünüz gibi hem ünsüzyumuşaması hem de ünsüztüremesi meydana gelmiş. Hal artı olmak, hal olmak. Bakın L sesi türemiş. Zan artı etmek, zannetmek. N sesinden bir tane daha ikizleşmiş, yani türemiştir diyoruz. Sonraki konumuz ünsüzyumuşaması. Ünsüz yumuşamasını çocuklar ünsüz benzeşmesiyle karıştırıyorsunuz nedense. Oysa ki karıştıracak bir şey yok. Çünkü ikisi farklı durumlar, farklı ifadeler. Bir de bence ünsüzyumuşaması ve ünsüzbenzeşmesi kavramlarının mantığını anlarsak soruda bunları zaten karıştırmayız. Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın bir ünsüzün yumuşaması.
Şimdi şöyle ben sınıfta anlattığım gibi anlatmak istiyorum. Biraz 5. sınıf düzeyinde, belki büyük sınıflara komik gelecek ama şöyle anlatıyorum, hani ben aklınızda öyle kalsın. Anneniz makinenizde çamaşır yıkarken çamaşırların daha yumuşak çıkması için ne koyuyor makineye? Yumuşatıcı koyuyor, değil mi? Ve bu yumuşatıcı nasıl bir marka yumuşatıcı kullanıyor arkadaşlar? Ünlü bir marka kullanıyor, değil mi? Yani bilmediğimiz kötü bir marka bir yumuşatıcı almıyoruz. Ünlü yumuşatıcılarımız var bizim. Onları kullanıyoruz. İşte ünsüzlerin, yani çamaşırların yumuşaması için bizim neye ihtiyacımız var? Ünlü bir yumuşatıcıya, yani ünlü bir harfe ihtiyacımız var. Fakat benzeşmede böyle bir durum söz konusu değil. Ünsüz yumuşamasında ünlü harf olmak zorunda. Nasıl? P, Ç, T, K sesleriyle biten bir sözcüğe ne gelmesi lazım arkadaşlar? Ünlü bir yumoş, ünlü bir yumuşatıcı gelmesi lazım. Ünsüzleri kim yumuşatır? Ünlüler yumuşatır. Böyle düşünün lütfen. Bakın dolap kelimesine bir ünlü ses geliyor. Bakın ünlü ı değil mi? Hani ünlü yumuşatıcı koyuyoruz dedik ya makineye, ünlü bir marka. Ünlü bir ses geliyor. Buradaki P sesi, P, Ç, T, K sert sesi yumuşayarak neye dönüşüyor arkadaşlar? B, C, D, G, yumuşak G, yumuşak seslerine dönüşüyor. Bakın P neye dönüştü? B'ye dönüştü. Dolapı demiyoruz biz söylerken. Kelimenin kökü dolap. Ama I, I, U, Ü gibi, A, E gibi ünlü getirdiğimiz zaman ne oluyor bu? Dolabı şeklinde yumuşama oluyor. Yine ağaç kelimesi bakın P, Ç, T, K sert sesiyle bitiyor. Ağaç kelimesine ünlü getirdik. Ünlü bir marka getirdik. Ne oldu arkadaşlar? A, C, Ç sesi C yumuşak sesine dönüştü. Diğer örneklerimize bakalım hemen. Kağıt, I. Bakın ünlü geldi. Ünlü gelmek zorunda. Lütfen bunu unutmayın. Ünsüzleri kim yumuşatır? Ünlü markalar. Makinamıza ne koyuyoruz? Ünlü bir yumuşatıcı koyuyoruz. Tamam mı? Kağıt, I. Kağıdı. Çocuk, U. Çocuğu. Sevinç, i. Sevinci. Zaten söyleyemiyoruz arkadaşlar yumuşatmadan. Bakın kelebeke. Kelebeke demiyoruz biz. Renki demiyoruz biz. Çocuku demiyoruz biz. Cevapı demiyoruz. Söyleyemiyorum bile. İşte yoğurtu değil, yoğurdu. Sözlük e, sözlüke değil, sözlü he. İlaç, ı, ilacı, kitap, a, kitaba şeklinde son seslerdeki P, Ç, T, K seslerin gelen ünlüden dolayı, ünlü sesten, ünlü marka yumuşatıcıdan dolayı ne olduğunu görüyoruz? Yumuşadığını görüyoruz.
Burada bir notumuz var, önemli bir not. Bazı tek heceli sözcükler ile bazı yabancı kökenli sözcüklerde ünsüz yumuşaması görülmez. Hatta bugün değil mi Aygül bununla ilgili bir soru atmıştı. Ben de aynı bu açıklamayı yapmıştım. Tek heceli sözcüklerde yumuşama olmayabilir bazen diye. Bakın şimdi arkadaşlar bu şudur. Normalde biz az önce de anlattık, ne dedik? P, Ç, T, K ile biten bir kelimeye ünlü harf eklendiği zaman biz onların yumuşayıp B, C, D, G yumuşak G olmasını bekliyoruz. Peki bu her zaman böyle mi oluyor? Hayır, her zaman olmuyor. Nerede olmuyor? Bazı tek heceli sözcüklerde ve bazı yabancı kökenli sözcüklerde. Bunları yumuşatmamamız gerekiyor. Eğer bunları yumuşatarak yazarsak bu bir yazım yanlışı oluyor. Top kelimesi değil mi? Hepimizin topu var. Oynuyoruz, seviyoruz. I, I, A artık neyse getirin arkadaşlar. Normalde P'nin neye dönüşmesi lazım U geldiği için? P'nin B'ye dönüşmesi lazım. Topu, tobu olması lazım. Ama olmamış. Neden olmamış? Çünkü bu ünsüz yumuşamasına aykırı. Çünkü tek heceli. Saç, ı. Yani saç buradaki kafamızdaki saç anlamında. Saçı hiç içimizden bir sacım uzadı diyen var mı? Saç, o ekmek pişirdiğimiz saçtan bahsetmiyorum. O C'dir. Saç kelimesi buradaki kıl, tüy o anlamda. Sacı demiyoruz. At değil mi? Ada bindim demiyoruz. Ata bindim diyoruz. Çöpü, çöbü döktüm demiyoruz. Çöpü. Bakın bunlar tek heceli sözcükler olduğu için arkadaşlar son hecelerindeki ünsüzler bazen yumuşanmayabiliyor. Aykırı olarak karşımıza sorularda geliyor. Yine burada da yabancı kökenli kelimeleri görüyorsunuz ki en sık kullandıklarımız Türkçe'de bunlar. Şu çok sorulur mesela bana, hocam hukuku mu hukuku mu? Hayır, hukuku olmaz. Neden olmaz? Çünkü hukuk yabancı kökenli bir sözcüktür çocuklar. Arapça kökenlidir. O yüzden yabancı kökenli olduğu için yabancı kökenli bazı sözcüklerde de yumuşama olmaz. Aykırıdır bunlar. Hukuk, u. Bu daha önce sınavlarda da sorulmuştur. Bu arada Milli Eğitim ve ÖSYM tarafından yapılan sorularda önemli bir kelimedir hukuk kelimesi. Biz bunu hukuku deriz. Aslında hukuku söyleyip hukuku yazmamız gerekir bu şekilde. Ama biz bazen günlük hayatta kullanırken hukuku diyebiliyoruz değil mi? İşte anayasa hukuku, medeniyet hukuku falan. Hayır, aslında zor değil mi? Bak, hukuku demek daha zor. Hukuku demek daha kolay. O yüzden kelime zaten doğrusu hukuku. Yine saat yabancı kökenli bir kelime olduğunu görüyoruz. Çünkü iki tane ünlü üst üste gelmiş. Sade olması gerekir ama olmuyor çünkü yabancı. Sanat, sanat a, sanata. Normalde T'nin D'ye dönüşmesi gerekir. Yine en sık kullandığımız cumhuriyet kelimesi. Cumhuriyet i. T'nin neye dönüşmesi gerekir? Normalde D'ye dönüşmesi gerekir. Fakat bu da yabancı kökenli bir sözcük olduğu için burada da ünsüz yumuşaması görülmez diyoruz.
Evet, bir de yine yazım yanlışlarında karşımıza gelebilecek önemli bir nokta. Özel isimlerde ünsüz yumuşamalarını söylerken yapabiliriz ama yazıya geçirmiyoruz. Okurken söyleyebiliriz. Yani biz okurken Zonguldak'a gittim diyebiliriz söylerken ama yazarken Zonguldak'a diye yumuşak G ile yazmıyoruz. Nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Zonguldak A diye yazıyoruz. Aynen burada da görüldüğü gibi. Konuşurken Ahmet'i aradım diyebiliriz. D şeklinde söyleyebiliriz. Ama yazarken Ahmet Ahmet'tir. Çünkü bu bir özel isimdir. Bunların hepsi özel isimdir. Özel isimlerde söylerken yumuşatabiliriz ama yazarken yumuşatmıyoruz. Bakın Sinobu deriz ama yazarken Sinop U yazıyoruz. Sertacı deriz ama yazarken Sertaç şeklinde yazıyoruz. Karabük E değil mi? Söylerken Karabü'e deriz ama yazarken Karabük E diye yazıyoruz. Sonuna ünlü harfle başlayan bir ek geldiğinde yumuşama olacak sözcükleri arayalım bakalım hemen. Çorap ı, çorabı burada var. Gözlük ü, gözlüğü var. Millet i, milleti burada yok arkadaşlar. Çünkü millet kelimesi yabancı kökenli bir sözcük. Zaten olmuyor. Milledi demiyoruz biz, değil mi? Bardak ı, bardağı. Süt ü, sütü. Zaten biz söylerken südü demiyoruz, sütü. Neden? Çünkü süt tek heceli bir sözcük. Burada yumuşama olmuyor. Her tek heceli sözcükte yumuşama olmuyor mu? Hayır, bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Tabiat A. Yabancı kökenli bir sözcük. Bakın iki ünlü üst üste gelmiş. Burada da olmuyor. Işık ı, ışığı. Edep i, edebi. Kaşık ı, kaşığı. Koç u, koçu, tek heceli bir sözcük. Süreç i, süreci var. Devlet i, devleti, yabancı kökenli bir sözcük olduğu için yok. Çileğe değil mi? Çileke demiyoruz. Çileğe var. Gök ü, göğü. Bakın tek heceli bir sözcük olmasına rağmen burada var. Az önce söyledim yani her tek heceli sözcükte bu durum söz konusu değil. Süt de tek heceli, gök de tek heceli. Süte geldiği zaman süte diyoruz. Yumuşama olmuyor. Ama göke geldiği zaman göke, ben de göke dedim <laughs> yanlışlıkla. Göğe değil mi? Göğe bakma durağı diye bir şiirimiz var değil mi? Bizim şiir kitabımız var. Yine yemek i, yemeği burada da olduğunu görüyoruz çocuklar. Evet, çok uzatmak istemiyorum. Geçeceğim. Yeni konumuz ünsüz benzeşmesi. Şimdi biz zaten az önce şeyi anladığımız için, ünsüz yumuşamasını kafamızda daha iyi oturduğumuz için Ünsüz benzeşmesini anlamakta zorluk çekmeyeceğiz. Tekrar dönelim. Ünsüz yumuşaması neydi arkadaşlar? Ünsüzü kim yumuşatıyordu? Ünlü yumuşatıyordu. Hemen çamaşır makinesi yumuşatıcılar aklımıza gelecekti. Makinedeki çamaşırlarımız bizim o kirli çamaşırlarımız. Yani ünsüz olan çamaşırlarımız kirli. Biz ona ne koyacağız? Yumuşatıcı. Yumuşatıcımız nasıl bir marka olmak zorunda? Ünlü bir marka olmak zorunda. O yüzden yumuşama olabilmesi için kelimeye ünlü bir harf gelmek zorunda. Ama ünsüz benzeşmesinde ünlü harfle hiç işimiz yok. Ünsüzlerin birbirine benzeşmesi. Bakın aslında başlık bize ne olduğunu söylüyor. Ünsüzler birbirine benzeşecek. Ünsüzlerin birbirine benzeşmesi için neye ihtiyacım var çocuklar? İki tane ünsüze ihtiyacım var birbirine benzemesi için. Değil mi? Benzeşmek yani benzemek. Biri diğerini birbirine benzetecek. Hangisi hangisini bir kendisine benzetecek? Güçlü olan zayıf olanı kendisine benzetecek. Peki kim güçlüdür? Sert mi? Yumuşak mı? Burada kim sert arkadaş? Kim benzetecek? Kim daha güçlü? Sert olan sesler daha güçlü. O zaman hemen klasik fıstıkçı Şahap örneğimiz vardır değil mi? Ben bunu hep öyle anlatırım. Fıstıkçı Şahap çok sert mizaçlı bir insandır. Çok sert bir insandır Fıstıkçı Şahap. Ve onun fıstık çantasının içinde sert sesler vardır. Nedir bu sesler? Fıstıkçı Şahap sesleri. Ünlüleri atın. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bunlar nasıl? Bunlar Fıstıkçı Şahap'ın içindeki sert adamın çantasındaki sert fıstıklar. Yani Antep fıstığı gibi böyle kabuklu sert fıstık. Bu sert çantasının içine, Fıstıkçı Şahap'ın sert çantasının içine, sert fıstıkların olduğu çantanın içine ne koyacağız biz bir de o fıstık torbasının içine arkadaşlar? C, D, G. C, D, G. Bunlar ne? Bunlar yumuşak fıstık. Hani şu tuzlu fıstık var ya, böyle elimizle soyabiliyoruz onları. Antep fıstığını elimizde hemen böyle atıp yiyemiyoruz. Biraz güç uygulamamız gerekiyor. Çünkü onlar sert. Ama tuzlu fıstıklar C, D, G. Bunlar ne? Bunlar yumuşak yani. Tuzlu bile yiyebiliriz gerekirse değil mi? Çok aşırı tuzlu değilse. Bunlar yumuşak. Şimdi düşünün. Şuradaki sert olan, çok olan Fıstıkçı Şahap'ın torbasının içindeki sert ve çok fazla olan fıstıklar mı bunları kendine benzetir? Yoksa şu üç tanecik zavallı bu kadar şeye, bu kadar çok sese müdahale edebilir mi? Edemez. Değil mi? Az olanlar çok olanların içinde eriyecek, gidecek, araya kaynayacak yani. Ne olacak arkadaşlar? C, D, G'ler kime benzeyecek? Şuradaki sert seslere benzeyecek. C, Ç olacak, D, T olacak, G ise K'ye dönüşecektir diyoruz. Hemen örneklerimize bakalım.
Çocuk kelimesi. Çocuk kelimesine ne geldi arkadaşlar? Dan, den. Şimdi bir de şunu da söylemek istiyorum çocuklar. Ünsüz benzeşmesini iyi bir şekilde görebilmeniz için 5 ve 6. sınıftaki ek konusunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Kök ve ek konusu. 5'te anlatılmaya başlanır. 6'da daha teferruatlı anlatırız. İşte hal ekleri, iyelik ekleri, ilgi ekleri vesaire. Bu konuları iyi bilmeniz gerekiyor biraz anlayabilmeniz için. Şimdi çocuk kelimesi. Bakın ne ile bitti arkadaşlar? K. Sert değil mi? Fıstıkçı Şahab'ın içinde. Bunun üzerine ne gelmiş? Dan, den gelmiş. Ben danden ekini tanıyorum arkadaşlar. Danden benim ne ekim? Ayrılma, hal ekim. İşte bunu bilirsem zaten olay kolaylaşır. Danden benim ayrılma, hal ekim. Bu geldiği zaman ben bu kelimeyi yazarken ya da söylerken kendinizi düşünün. Şu an benimle beraber telaffuz edin lütfen. Siz söylerken çocukdan mı diyorsunuz, çocuktan mı diyorsunuz? Çocuktan değil mi? Çocukdan demek çok zor orada. O da'yı çıkartmak çok zor. Çocuktan diyoruz. Neden çocuktan diyoruz? Çünkü ne oldu? Şuradaki T, şuradaki D, normalde dandaki D neye dönüştü? T'ye dönüştü. Az harflerin, yumuşak harflerin içindeki D neye dönüştü arkadaşlar? T'ye dönüştü. Yani yumuşak olan D ne oldu? Sert olan seslere dönüştü. Ünsüz sertleşti ya da ünsüzler birbirine benzeşti diyoruz. Peki biz bunu hocam çocuktan yazarsak ne olur? Çocuktan yazarsak yazım yanlış olur ve bu karşımıza yazım yanlış sorusu olarak daha önceki sınavlarda <clears throat> gelmiştir. Her zaman da gelmeye devam edecektir. Önemli bir konudur çünkü. Yine yavaş kelimesi, bakınız yavaş kelimesine CC ekimiz gelmiş. Bizim CC ekimiz var. Bu ek geldiğinde biz bunu söylerken okuyun bakalım hepiniz. Yavaşça geldi mi diyoruz, yavaşça mı diyoruz? Ça diyoruz değil mi? Daha kolay, daha güzel oluyor. Çünkü oradaki C neye dönüşüyor arkadaşlar? Ç'ye. Kim yüzünden? Pardon, bir geri alacağım. Kim yüzünden arkadaşlar? C kim yüzünden Ç'ye dönüştü? Ş yüzünden. Ş nerede? Fıstıkçı Şahap'ın torpasındaki sert sessiz. Sert olduğu için C yumuşağını ne yaptı? Kendisine benzetti ya da kendisi gibi sertleştirdi diyoruz. Hemen başka farklı örnekler inceleyelim aklımızda kalması açısından. Et, gi. Yani bu biraz tabii ki ek kök bilgisi istiyor burası dediğim gibi şu anda. Etmek fiiline et, gi. G, gi ekimiz bizim. G, gi neye dönüşmüş? Etkiye dönüşmüş. Ama hocam şimdi ben nereden bileceğim bunun g mı, gi mi, ki mi? Siz öğretmensiniz, biliyorsunuz gi diye bir ek Türkçe'de var mı yok mu? Ben nereden bileyim? Nereden bileceğiz arkadaşlar? Soru çözerek bileceğiz. Bu bir. Şimdi şunu birkaç defa gördüğünüz zaman artık bu eki unutmayacaksınız. Bir de şöyle yapın. Türetmeye çalışın. O ekten başka bir kelime bulmaya çalışın. Var mı? G, gi.
Etten etki. Hemen aklıma bakın ne geliyor benim? Bitmekten bitki. Bitgi, bitki değil mi? Sevmekten sevgi, görmekten görgü. Bu şekilde düşünürseniz daha kolay yaparsınız. Etki idi ama ne oldu? Bakın T sert, G'yi neye dönüştürdü? K'ye dönüştürdü. Etki. Unutkan. Üçgen, beşgen. Bakın aynı örnekler arkadaşlar. Unutkan oldu. Seçgin, gıngin, gezgin, bezgin örnekleri. Seçgin, gin neye dönüştü? Kine dönüştü. Atmaktan atkı, saymaktan saygı, yazmaktan yazgı. Aklıma gelen ilk örnekleri söylüyorum. G eki neye dönüştü? K'ya. Külah da. Da D benim ne ekim arkadaşlar? Bulunma hal ekim. Da D eki neye dönüştü? Ta T'ye dönüştü. Sıcak dan az önce söylemiştik, ayrılma hal ekimiz dan den neye dönüştü? Tantene dönüştü. Meslek daş, daş deş. Arka daş, meslek daş, yol daş, daş deş eki normalde neye dönüştü? Taşa dönüştü. Sınıf ca, ca c eki ça ç'ye dönüştü. İnatçı, inatçı, etcil, etçil, güreşci, güreşçi, simitci, simitçi, çalışkan, unutkan, beşgen, altıgen az önce söylemiştik. Çalışkandır aslında buradaki gan gen ekidir. Neye dönüştüğünü görüyorsunuz çocuklar. Kana dönüştü. Niçin dönüştü? Bakın hepsinin çalış, güreş, et, inat bütün kelimelerin son harfleri nasıl arkadaşlar? C, T, H, K fıstıkçı şahap ünsüzü. Yani sert ünsüz. Sert oldukları için arkasına gelen yumuşağı ne yapıyorlar? Kendisine benzetiyorlar diyoruz. Ümit ediyorum ki artık yumuşamayla benzeşme kafamızda biraz daha oturmuştur. Bu noktada şunu da istirham ediyorum sizden çocuklar. Bu benim anlattığım şekliyle, tabii ben sınıfta normalde bunları tahtada çizerek anlatıp size not aldırıyordum. Özellikle de 5. sınıflara söylüyorum bunu, lütfen videoyu durdurun. Zaten YouTube'dan anlatmamızın sebebi bu, not alabilmeniz. Videoyu durdurun, benim söylediğim şeyleri not alın. Sonra devam edin. Anlamadınız, videoyu biraz geri alın, orayı bir kere daha dinleyin. Örneklere bir daha bakın. Yani bu biraz belki uzun sürebilir vesaire ama yani bir ses olayı 20, 20, 40, 50 dakikalık iki video atsam, siz onu bir saatte dinleseniz başa alarak, not alarak falan, yani bir saat, bir buçuk saatte onunla ilgili soru çözseniz 2 saatte bir konuyu halledip cebinize bir soru koymuş oluyorsunuz. Bu çok müthiş bir olay yani sizler için. Özellikle de 5 ve 6. sınıflar için bu not alarak, durdurarak gitme olayını tavsiye ediyorum. Ünsüz benzeşmesine uğrayacak sözcükleri bulalım. Sepet de.
Söyleyin arkadaşlar. Sepet T diyoruz değil mi? Burada var. Seçgi. Ne diyoruz? Seçki. Yoldan. Yoldan, yoldan. Bakın burada yok. Türkçe. Oo, bakın ne kadar çok kullandığımız bir kelime. Dersimizin adı. Dilimizin adı, ana dilimizin. Burada da varmış ünsüz benzeşmesi. Türkçe aslında C, C eki değil mi? Neye dönüştü? Ç'ye dönüştü. Kimden dolayı? K sert sesinden dolayı Türkçe. Sevgi, sevgi burada yok. Sucu, sucu burada yok. Saat. Arkadaşlar olmamasının sebebini de fark ediyor musunuz? Bakın burada göstereceğim. Sepet, T neyle bitti? Fıstıkçı Şahap. Seç neyle bitti? Fıstıkçı Şahap. Yol, L ne? Fıstıkçı Şahap'ta yok. Türk, K fıstıkçı Şahap'ta var. Sev, V fıstıkçı Şahap'ta yok. Su zaten ünlüyle bitiyor. Fıstıkçı Şahap'ta olamaz. Saat, C, saat, Çi, T fıstıkçı Şahap'ta var. Taraf, dar, taraf, tar, F sesi taraf fıstıkçı Şahap'ta var. Grupça değil, grupça. Vatandaş N sesiyle bitmiş. Burada benzeşme olmaz. Kümes D değil, kümes T. D daha haleki T T'ye dönüşecek. Saygın Y ile bitmiş. Bakın gın eki az önce görmüştük, benzeşme oluyordu. Ama bu kelime de olmuyor. Çünkü neden? Bu kelime Y sesiyle bitiyor. Y bizim fıstıkçı Şahabımızın torbasında yok. Geçdi. D diye görülen geçmiş zaman kipi. Ç'ye geldiği için fıstıkçı Şahap ünsüz olduğu için T oldu. Başka bir kelimede mesela geldi deseydi olmayacaktı. Geldi ama burada geçti. Küsgün, küskün, kısgaç değil kıskaç şeklinde karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Evet. Ünsüz benzeşmesi olan sözcükleri bulalım bakalım hemen. Sen gelene kadar <clears throat> ayakta bekledik. Ayakta. Değil mi? Normalde bu nedir arkadaşlar? Ayak dağdır. Da, D, ta, T'ye dönüşmüş. Yarın kitapçı. Kitapcıdır aslında. Çığ'ya dönüşmüş. Dersden, danden ayrılma halekidir. Tene dönüşmüş. Çalışgan, gan genekidir. Kana dönüşmüş. Aşçı, cı, ci meslek ekimizdir. Çığ, çiğ'ye dönüşmüştür diyoruz. Evet, bu da son konumuzdu. Sanıyorum ki evet, slaytı burada bitiriyoruz. Ses olayları konusu bitmiştir çocuklar. Benim sizden ricam konuyu bitirdikten sonra, hatta mümkünse birkaç defa baştan izleyip not alarak böyle güzelce izledikten sonra Ses olayları ile ilgili soru bankalarımızda, yaprak testlerimizdeki testlerimizi çözelim. EBA'daki konuyla ilgili testlerimizi bulup çözelim. Böyle bir gün içerisinde mesela yarın bu ses olayları konusunu bitirin, rafa kaldırın. Bir konumuz hallolmuş olsun, kafamızdan çıksın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın ki kimlerin izlediğini anlayabilelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve sizleri özledim. Gerçekten bir an önce okulun açılmasını istiyorum. Görüşmek üzere, öpüyorum hepinizi.